Bu zamanda Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Bak dolmuşa bak, minibüsten inenlere bak, minibüsten inenlere. Görüyor musun minibüsten inenlere? Özel servisle geliyorlar, otelden alıyorlar. Minibüste geliyorlar mekana, sabah da minibüs alıyor, özel otele götürüyor onları. Onlar dışarıdan gelen misafirlerimiz.
Ulan ne karılar var be! Belki 20 kız arkadaşım oldu. Dedim ki eğer bu kadınsa ben daha önce çamur yoğurmuşum.
Bak bak, ben çıkmayayım dedim. Adam bir de tesisatlı çıkmış. 300-500 acil diyor. Ne diyor? Acil ne götürüyorsun acaba? O kadar çok merak ediyorum ki şu an acil ne götürdüğünü. Kolay gelsin.
Eyvallah Fevzi abi sen misin?
Benim he.
Vay abim nasılsın abi?
Ne yapıyorsun?
İyi abi Allah'a çok şükür.
Arkandan gördüm diyorum ki o kadar çok merak ediyorum ki diyorum acil ne götürüyor acaba?
Abi vallahi acil yazdım.
<laughs> Her tarafa yazmışsın.
Ey abi. Nasılsın abi?
İyi vallahi uğraşıyoruz.
İyi abi vallahi.
İş güç. Sen ne yapıyorsun?
Ben çalışıyorum abi. Ben 4 senedir aynı yerdeyim.
Çalışıyor mu geziyor mu?
Çalışıyorum. 4 senedir aynı yerdeyim.
Geziyormuş gibi halim var. Cihaz güzel olmuş.
Aynen abi.
Motor maşallah. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun. Abi işin gücün rast gelsin.
Sağ olasın. Kendine dikkat et. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Allah kaza bela vermesin kardeşime. Tertemiz. Maşallah. Motoru da çil çil. Yangın tüpü koymuş, 10 numara olmuş. Güzel yani. Polisin göz önünde geçiyor. Polis de selam verip geçiyor. Nasıl? İyi mi? Bak oğlum yavaşlamayın yolun ortasında lan. Arkadan araba gelse hiç aynaya da bakmıyorsunuz ya. Yok yok bunlar tam çakal. Bak gördün mü? Aldım plakanızı. Yazdım. Adresinize göndereceğim. 57 0 52 0. Ah, plakayı da alamadık. Neyse bu seferlik affettim hadi.
Bu seferlik affettim hadi. Eyvallah. Bak bu da bir yerlere yetişiyor. Hop. Sen de aldın plakanı hadi. Bunlara ceza yazılmıyor mu acaba? Kırmızıda geçme hakları var mı ki? Oğlum ne oluyor lan, biriniz arkadan biriniz önden. O ne haller hareketler. O nasıl bir dudak la? Ne bastırdın içine oğlum? Silikon tabancasıyla mı şişirttiniz lan? Bu araçta kredi kartı geçerlidir diyor. Taksit yapıyor mu ki? Bir soralım bakalım. Taksit yapıyor muymuş? Bu araçta kredi kartı geçerlidir. Kredi kartı geçiyorsa taksit de yapması lazım. Dayı taksit yapıyorsunuz mu ya? Kredi kartına taksit var mı? Harbi mi? Limit falan yok yani. İyi ne güzel. 10 numara. <laughs> Hadi hayırlı işler. Vay anasını, taksit bile yapıyorlarmış bak. Büyükşehir Belediye Taksi. Büyükşehir Belediye Taksi'ye buradan hayırlı işler, selamlar, sevgiler.
Ay önemli mi Kamilciğim? <laughs> Ayda 3999 liracık taksitle. <laughs>
3999 lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. 4000 olsa nasıl öderiz? Aa.
Dayı aynaya bir bak, bir aynaya bir bak, aynaya, aynaya, kurban olduğumun yarattıkları aynaya bir bakın. Sonra diyorsunuz ki aralardan kaçıyor motor. Kaçmazsak öleceğiz lan, kaçmazsak. Görmelisin artık seni sevdiğimi bilmelisin. Sevmelisin. Merhaba kızlar. Ne haber? Ne bekliyorsunuz? Otobüs mü? Bak motorunuz olsa işte biner giderdiniz. Şimdi bu sıcakta ayakta rezil rezil bekliyorsunuz. Bir de otobüse bineceğiniz. Rezil rezil o sıcakta otobüste gideceğiniz. Motor alın oğlum, motor motor. Yazık günah, size de yazık, bize de yazık. Trafiğe de yazık, dünyaya da yazık. Yapmayın böyle kuzum. Yapmayın yavrum. Yapmayın, gidin motor alın hadi. Taksici yürü artık hadi sen de. Bak motor alın, park sorunu da yaşamayın. Oğlum o kadar bağırdın, 10 dakika yanımdaydın ya. Pembiş.
Bak bak araba nasıl gidiyor la? Oğlum o nasıl bir gidiş şekli? O nasıl bir gidiş şekli lan? Dur bakalım nasıl gidiyormuşsun. Tıp çıs tıkı tıp çıs tıkı tıp çıs. Müziği kapat, telife gireceğim. Heh kız güzel. Güzel. Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim. Tabi senin aynan yok. Geçiyorsun. Aynan yok. Geçtin. Bizim ayna var. Nasıl geçeceğiz? Bak aynayı vurduk. Hop.
Ne yapıyorsun, motora bağırma! Motora bağırma, iki yan! İki yan, iki yan!
Olmuyor baba, olmuyor.
İki yan oğlum, motora bağırma, bağırma!
Bağırma lan! Bağırma motor!
Lan motora niye bağırma diyorsun?
Bağırma!
La burada durulur mu? Geç şu sağa gir ya. Hop.
Ulan Kamil, lan Kamil, ulan Kamil, lan Kamil. Arıza yaptın yine Kamil, arıza yaptın yine Kamil.
Geliyor la. <clears throat> Biri dur diyor, biri geç diyor. Hanginize inanayım? Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam yeter. Yeter lan. Lan yeter.
Yeter, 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 yeter. Tuzaklar kurma yollarıma.
Burası tek yön AKK, şey AAK, KAK 131 lan neyse işte burası tek yön. Aha babamı yakaladım. Beni arıyor bak, beni arıyor sağda solda. Kaskında da kolaçan var, görüyor musun? Oğlum niye yol vermiyorsun işte, baba oğul kavuşacaktık, hasret giderecektik ya. Daha dün akşamdan beri görüşmüyoruz. Neyse. Devam et bakalım, elbet geçeriz.
Yakalayacağım, yakalayacağım. Peder Bey çok hızlısınız. Yavaş gidin lütfen. Kendisi 54, 63 yaşım oluyor. 63 yaşında kuryelik yapıyor. Babam olur kendisi. Övünmek gibi olmasın. Ya da olsun, övünüyorum işte. Ya oğlum siz zenginler ne biçim araba kullanıyorsunuz ya? Geçemedim bir türlü. Baba ne yaptın? Bahçeli'ye gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun? He? Ümitköy. İyi. Hadi kolay gelsin. Ümitköy, Bahçeli falan filan işte oradan Eskişehir yolundan dönüyor. Bayağı uzun çalışıyor ya. Babam uzun yol gidiyor yani.
Duraydım böyle tam burada. Böyle kollarımı açaydım iki yana. Tutaydım onu. Gitme diyeydim.
Zamanda Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?